Hayırseverlerin destekleriyle Karaoğlanlı Mahallesi'nde düzenlenen iftar yemeğine Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Ahmet Tonguç, Karaoğlanlı Mahalle Muhtarı Hüseyin Kılınç ve çok sayıda vatandaş katıldı. Başkan Çelik iftar yemeği öncesinde masaları tek tek dolaşarak vatandaşlarla sohbet etti ve Karaoğlanlı halkının Ramazan ayını tebrik etti.
Hep beraberce salat-ı ümmiyeler getirelim, salat selamlar getirelim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Önce tekbir.
Program sanatçı Ahmet İnce'nin seslendirdiği tasavvuf müziği eserleri eşliğinde gerçekleştirildi.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İftar yemeğinin ardından çocuklar için Hacivat Karagöz orta oyunu sahne aldı.
Yitirdiklerimiz, rahmeti Rahman'a tevdi ettiklerimiz, büyüklerimiz için de Allah'tan rahmet diliyorum. Ramazan rahmet ayıdır. Ramazan iyilik ayıdır. Ramazan sevginin, hoşgörünün, bereketin, paylaşmanın ayıdır. Çok şükür ki şehrimizde ve Türkiye'de Ramazan bu şekilde ihya edilmektedir.